Ah ah, bir de zaman zaman kafa tutmazlar mı bize? Şöyle yaparız, böyle ederiz, ee, biz sizden daha iyiyiz falan diye. Elden gelen öğün olmuyor işte bak. Yangınınızla baş başa kaldınız. Kendi yaranıza merhem bile olamıyorsunuz. İlacınızı da kullanamıyorsunuz. İşte böyle de yanıyorsunuz. Ha, siz de yanıyorsunuz, biz de üzülüyoruz. O da ayrı konu. Orada Müslüman Türkler de var. Ee, Batı Trakya bizi doğrudan ilgilendiriyor. Ee, akrabalık ilişkilerimiz de var. Organik yakınlıklarımız da var. Ama ve lakin hala yangın sürüyor. Rum kesimi cami saldırılarına göz yumuyor.
Sen nereden çıkıyorsun la?
Güney Kıbrıs Rum yönetimi kontrolündeki kentlerde camilere yönelik saldırılar artıyor. Yani münferit değil o saldırılar. Hani dünyanın bir orasında bir burasında, bir cuma orada, diğer cuma burada Kur'an-ı Kerim mukaddes kitabımıza yönelik hakaretler yapma eylemlerinin tesadüf olmadığı gibi, o anda yaşanıyor olmadığı gibi, bireysel bir manyaklık olmadığı gibi organize iş yani.
Sen nereden geldin oğlum la? Sen nereden geldin, nereden?